Merhabalar. Hafta sonu düşünme köşemizde yine birlikteyiz. Bugünkü konumuz insanlar ve taktıkları maskeler. İnsan doğası gereği maskeleriyle hayatına devam etme eğilimindedir. İnsanlar hakkında net yargı ve kararlara varmadan önce iyi bir şekilde gözlem yapılarak değerlendirilmesi gerekir. İyi maskeleri mi yoksa kötücül maskeleri mi daha sıklıkla kullandığını ayırt edebildiğimizde doğru kararlara ulaşabiliriz. Hangi maskeleri takmış olursa olsun gerçek niyetler ve duygular bir süre sonra ortaya çıkacaktır. Çoğu zaman birinin başına kötü bir olay geldiğinde insanların acı, üzüntü veya duygusallık içeren maskeler taktığını görebiliriz. Ancak maskenin ardında ufacık bir gülümseme maskeyi ele verebilir. Bunu gizlemek için bazıları uzun süre maske takmaya bile gerek duymayabiliyorlar. Gönülden gelen bir özür aslında iyilik belirtisidir. Gerçekten özür dileyemeyen kişiler davranışları ve sözleriyle yaptıklarının en doğrusu olduğuna sizi ikna etmeye çalışır. Kendilerince mantıklı sebepler üretip sizi ikna yoluna gidecekler ve manipülasyon yapmaya çalışacaklar. Bir yanlış durumunda gönülden özür dilemeyi bilen kişinin iyi bir insan olma olasılığı yüksektir. Hangi maskeler takılırsa takılsın, insanoğlu bir şekilde kendini ele verecek davranışları yapar. Mesela başkaları hakkında kötü konuşma eğilimi bir kişinin karakterini değerlendirirken dikkat edilmesi gereken bir uyarı işaretidir. Bu başkalarına saygı duyulmayacağını, negatifliği ve manipülasyon çabasını da bize gösteriyor.
Bu davranışlara karşı uyanık olmak önemlidir. Birisi hakkında size onun dedikodusunu yapabilen kişi bir diğeriyle de sizin dedikodunuzu yapacaktır. Ancak sadece birkaç etkileşim ve gözleme dayalı değerlendirme ile bir kişinin karakterinin tamamı hakkında bilgi sahibi olamayız. İletişimde olduklarımızı değerlendirirken dikkatli olmamız gerektiğini unutmamalıyız. Çünkü her bir kişinin kendi yolu ve zorlukları olduğunu da kabul etmeliyiz. Maskeleri ve maskelerin ardındakileri iyi analiz edebilirsek kimle nasıl ve ne kadar iletişimde olmamız gerektiğini de biliriz. Bu şekilde zararlar önlenebilir veya azaltılabilir. Yaşam herkese verilmiş bir şanstır. Bu şansı kimlerle ve ne şekilde değerlendirebilecek kadar uyanık olursak, kendimize ayrılan bu yaşam süresini mümkün olduğunca daha anlamlı ve yaşanası bir hale getirebiliriz. İyi hafta sonları.